Fenerbahçe e, Göztepe'yi deplasmanda üç iki mağlup ederken e, kaleci İrfan Can Eğribayat'a yatıp kalkıp kalkıp dua etmeli. Niye? Çünkü Fenerbahçe'nin attığı iki ve üçüncü gol tamamen İrfan Can Eğribayat'ın hatası. İlk e, köşe vuruşunda, Caner'in kullandığı köşe vuruşunda orta yapılıyor içeri. Git gel yapıyor kale ağzında ve e, meşin yuvarlağı kafayla ağlara gönderen Serdar Aziz Fenerbahçe'yi iki bir öne geçiriyor. Ve e, üçüncü golde de e, Ozan Tufan'ın ortasında yine git gel yapıyor kalesinde İrfan Can Eğribayat. Bu kez Pelkas meşin yuvarlağı ağlara bırakıyor e, ve Fenerbahçe'yi üç bir öne geçiriyordu. Bu iki goldeki hatası zaten Fenerbahçe'nin maçı e, almasına, kazandırmasına yetti de arttı bile. Fenerbahçe e, maça iyi başladı. E, Göztepe'de ataklarına karşılıklar verdi. Ama e, iki takımın da orta sahası çok yumuşaktı. Orta sahalar çok kolay geçildi. Soner Aydoğdu ve Poko e, orta sahasıyla Göztepe e, ve Gustavo Ozan ikilisiyle de Fenerbahçe e, çok rahat pozisyonlar verdiler rakiplerine. Samatta'nın vuruşlarını kurtardı İrfan Can Eğribayat. Caner'in frikiğini kurtardı. Ama bu, e, bu çocuğun e, yan toplarda ciddi sıkıntıları var. E, cepheden vuruşları fena değil e, ama e, bu çocuğun e, yan toplarda ciddi sıkıntısı var. Baraj iyi kurduramıyor. E, hatta e, kalesinden saçma sapan çıkışlar yapıyor. Hatta bir Malatya maçında yaptırdığı penaltıyı hatırlıyorum. E, saçma sapan çık, çıkıp kalesinden yaptırdığı penaltıyı hatırlıyorum. E, bu çocuğun e, bu hatalarından ders alması lazım. Çok iyi bir kaleci antrenörü lazım. Gerçi bu Megyery diye bir Macar kaleci aldılar. Niye oynatmıyor İlhan Palut anlamıyorum ama e, bu İrfan Can e, Eğribayat'a e, ciddi anlamda bir e, eğitime ihtiyacı var. Cepheden iyi ama yan topları e, zayıf. Yan topları zayıf. Kaleden zamansız çıkışları var ve gereksiz penaltılar yap- yaptırabiliyor. E, İrfan Can Eğribayat. Bakalım neler olacak hep birlikte göreceğiz. Kalesine gelen sekiz e, şutun üçünü içeri aldı. Yani bu da bir ölçü e, olsa gerek. İrfan Can Eğribayat e, fena bir kaleci değil ama iyi bir kaleci kazanıyor gibi Türk futbolu. Umarım iyi olur e, İrfan Can Eğribayat adına. Fenerbahçe e, Ozan Tufan'la ceza sahasında e, Ozan Tufan içeri çevirmeye çalışıyor topu. E, rakibin yumuşak karnı diye, diyebileceğimiz Poko e, elle e, hafif eline çarpıyor top. Yeşil e, yakın mesafeden e, ve hakem de e, penaltı noktasını gösteriyor Atilla Karaoğlan. Topun başına geçen e, Sosa kaleci İrfan Can'la meşin yuvarlağı ağlara e, ayrı ayrı köşelere gönderip gönderince e, Fenerbahçe bir sıfır öne geçiyor e, Göztepe karşısında. E, yani e, açıkçası bu pozisyona ben penaltı çalmazdım. E, hakem e, buna penaltı çaldı. Yani çok yakın mesafe. E, yani pozisyon, bu pozisyona penaltı çalınmaz. Yani Avrupa'da çalınmaz. E, öyle söyleyeyim. E, çok kolay V A R'a giderek penaltı veriliyor. E, hakemlerimiz de V A R, V A R'dan çok uzun sürede dönüyorlar hakemlerimiz. Yani biz de ister istemez kafamıza soru işaretleri beliriyor. İlk golden sonra e, Halil Akbunar sahanın en iyilerinden Göztepe adına e, topla buluştu. Pasını bıraktı. E, Tripic ceza sahasına sokulurken e, Nazım Sangare'nin kanadından Serdar Aziz kayarak geldi. Hafif ayağına temas edince e, Tripic kendini artistik bir hareketle yere bıraktı ve hakem Atilla Karaoğlan maçtaki ikinci, maçta ikinci kez penaltı noktasını bu kez Göztepe e, lehine gösterdi. Topun başına Guilherme geçti. E, eski Trabzonsporlu, Malatyasporlu e, ve e, Altay'ın soluna gönderdi. Altay uzanmasına rağmen e, topu karşılayamayınca Göztepe bir anda e, bir birlik eşitliği yakaladı. Fenerbahçe ataklarını sıklaştırdı. Samatta'nın vuruşunu e, kurtardı İrfan Can. E, ardından Caner'in e, sağ kanattan e, kullandığı köşe vuruşunda e, Serdar Aziz e, güzel bir e, kafa vuruşu yaptı ve İrfan Can'ı ikinci kez e, mağlup etti. Durum Fenerbahçe lehine iki bir oldu. E, ve e, Serdar Aziz'in golüyle hatasını telafi etti Serdar Aziz. Fenerbahçe iki bir öne geçti ve soyunma odasına iki birlik üstünlükle gitti. İkinci yarıda e, Fenerbahçe ataklarını ikinci yarının başında sıklaştırdı. E, ataklar geliştirdi. E, Ozan Tufan bir kez daha orta yaptı. Yine İrfan Can bir git gel yaptı ve e, topu ağlara bu kez gönderen yeni transfer P A O K'tan gelen Pelkas oldu. Yunan oyuncu e, bir kez daha avladı İrfan Can'ı e, ve Fenerbahçe'yi üç bir öne geçirdi. Pelkas'ın vuruşları da vardı. Dışarı gitti. Kaleyi tutturamadı bugün Pelkas. Bir kez tutturdu. Onda da golü attı. E, ilk maçından moralle ayrılmış oldu Yunan oyuncu. Fenerbahçe golün rehavetine kapıldı ama orta sahada yine biliyorsunuz hep söylüyoruz e, Gustavo, Ozan Tufan ikilisi yumuşak kalıyor diye. Her zaman Fenerbahçe'nin sert bir oyuncu ihtiyacı var o bölgede diyoruz. E, sol kanattan Halil Akbunar içeri doğru bıraktı. Nazım Sangare'yi geçti. İçeri doğru bıraktı. Kale ağzında Guilherme kendisini ve takımın ikinci golünü Altay'ın koruduğu Fenerbahçe e, filelerine gönderince Fenerbahçe e, karşısında Göztepe üç ikiyi yakaladı. Ama pozisyonlar vardı. E, Caner'in frikiğini e, kurtardı. E, İrfan Can Gustavo'nun cılız vuruşunu kurtardı. E, Samatta'nın vuruşlarını kurtardı. Cisse, Cisse bomboş pozisyonda topu e, dışarı gönderdi. E, ve e, Fenerbahçe ataklar geliştirdi ama e, Fenerbahçe'nin her zaman söylediğimiz gibi ikinci bölgedeki sıkıntısı devam ediyor. Göztepe'de e, Poko e, takımın yumuşak karnı. E, Soner Aydoğdu da bugün kötüydü. E, hiç oyuna katkısı e, olmadı. E, ben Fenerbahçe Teknik Direktörü Erol Bulut'un e, bu forvet hattında Valencia Samatta oynatmasını e, e, anlayamıyorum. Yani ne yapmak istiyor anlamadım diyorum. Yani Valencia Samatta ile oynarsanız takım yavaşlar. Yani Valencia'nın takıma hiçbir katkısı yok. Yani niye Fenerbahçe bu oyuncuyu aldı? Niye özellikle kullanmak istiyor? E, açıkçası ben bunu anlayamıyorum. Oraya bir Novak koyabilirsin. E, başka bir oyuncu koyabilirsin. E, Bilmiyorum neden böyle bir tercihte bulunuyor e, teknik direktör. Veya Mert Hakan Yandaş'ı belki ilk on bir başlatabilirsin. E, Valencia yerine orta sahanı daha dirençli e, kılmak adına daha dirençli yapabilirsin. Yani Valencia Samatta e, olmuyor. Samatta'nın da performansı düşüyor e, Valencia girince. Thiam'ın da nasıl düştüyse Samatta'nın da bugün performansı düştü. Caner bugün Fenerbahçe'nin iyilerinden biriydi. Tisserand'ın e, Atınç'a yaptığı hareket e, penaltıydı bana göre ceza sahası içinde. Hakem bunu es geçti. Luiz Gustavo e, Guilherme ile mücadelelerinde e, sert hamlelerde bulundu. E, ben e, bence atılmalıydı Gustavo. E, birkaç kere çünkü vurdu Guilherme'ye. E, hoş Guilherme de karşılık veriyor ama e, bugün Gustavo e, çok faulle oynadı. Hakem bir kez geçiştirdi. Serdar Aziz'in bugün e, hakemle çok uğraştığını söyleyelim. E, maçın hakemi Atilla Karaoğlan'la çok uğraştığını söyleyelim. E, Fenerbahçe bugün zor bir galibiyet aldı e, diyelim. E, oyundan e, çıkardı, oyundan Sosa'yı çıkardı e, seksen üçte. E, Mert Hakan Yandaş'ı soktu. Bana göre e, doğru bir değişiklik gibi gözükse de e, çok e, geç yapılmış bir hamleydi bu. Bence e, Mert Hakan Yandaş'ı e, altmış beşlerde alsa e, daha isabetli davranabilirdi e, Erol Bulut. E, Pelkas'ı hemen e, yetmişte çıkardı. Sinan Gümüş'ü soktu. Sinan Gümüş pek etkili olamadı Fenerbahçe'de nedense. E, anlat, anlayamıyorum. Bu Sinan Gümüş Fenerbahçe'ye pek bir şey vereme, veremeyecek gibi duruyor. Şu kadar maç izledik. E, yani bir e, saman elevi diyelim. Yani öyle bir hiçbir etkinliği yok. Çok zayıf, çok yetersiz. E, yani Valencia'nın yerine Ferdi Kadıoğlu da hiçbir şey yapamadı bugün Fenerbahçe adına. Samatta Cisse değişikliği nispeten e, idare etti. Yani e, bugün hamlelerinde Erol Bulut'un hata yoktu e, diye düşünüyorum. E, Erol Bulut bugün e, sadece bir Sosa'yı biraz e, oyundan geç, al, geç aldığını düşünüyor, düşünüyorum ben. E, Valencia'nın dediğim gibi Valencia'nın bu takımda olmaması lazım. Başka bir oyuncu koymalı. Yani tek santrfor, yani Valencia çünkü takıma zarar vermeye başladı. Fenerbahçe'ye e, el freni oluyor e, Valencia. E, yani Fenerbahçe için e, önemli bir oyuncu değil Valencia. Şu, şu e, kötü ligde, e, kötü şartlarda iyi bir oyuncu. Mesela oraya bir Nova hazırlayabilirsin. Sinan Gümüş'ü daha çok forma verebilirsin. E, yani bir ilk on bir e, alışkanlığı yaratabilirsin Sinan Gümüş'te. Anlatabiliyor muyum? Yani Fenerbahçe bu e, bunları, bu varyasyonları denemeli. Orta sahaya Tolga Ciğerci'yi koyabilirsin. Daha dirençli olması adına Mert Hakan Yandaş'ı alıştırabilirsin takıma. E, yani bu çocuklar e, ne zaman oynayacaklar? Açıkçası e, anlamakta güçlük çekiyorum. E, hakeza Göztepe'nin de kadrosunda e, Soner Aydoğdu Mossoro'ya bıraktı yerine. Mesela Mossoro Guilherme ikilisi de bana göre yanlış bir ikili. Yani olmaz. Yani orada sen e, Mossoro'yu koyması, e, Soner'i çıkarıp iki, iki tane sol ayaklı e, anlamsız bir e, hamleydi e, bence. E, mesela E, N D I'yi mesela oyuna alması, iki forvete dönmesi e, bence o da yanlıştı. E, şeyin İlhan Palut'un e, açıkçası anlam veremiyorum ben. Mesela Mihojevic'i ben beğendim. E, mesela Titi'yi düşünmedi bugün e, savunmada. Titi aslında e, bu savunmada iş yapabilirdi. E, Alparslan Öztürk yerine Atınç Nukan'ı tercih etti e, bugün. Mihojevic ilk kez forma giydi. E, şeyde Göztepe'de. E, mesela Paluli, Murat Paluli üçüncü golde, onu da belirteyim. Bakın şimdi aklıma geldikçe söylüyorum. Murat Paluli mesela ilk üçüncü golde, Pelkas'ın attığı golde e, rakibi nasıl karşılayacağını bilmiyor. Yani bu nasıl Almanya görmüş, nasıl oynamış? E, yani şaşkınlıkla izliyorum. Eli arkasında, eli arkasında bir futbolcu karşılanmaz arkadaşlar. Yani bir türlü bunu anlatamadık. Yani e, rakibin üstüne gideceksin. Eli arkada karşılamayacaksın rakibine. Yani Pelkas'ın golünde Murat Paluli'nin pozisyonu hakikaten komedi. Yani anlam veremiyorum. Yani bu ülkemizdeki futbolcuların yani sorumluluktan kaçmasını ben anlam veremiyorum. Tripic bugün e, iyiydi Göztepe adına, ben beğendim. E, yani açıkçası Guilherme goller de iyiydi. E, Ideye Brown e, bir vuruşunu kurtardı Altay. E, ama e, Ideye Brown da pek bana göre şu aşamada e, Göztepe'nin oyuncusu e, değil gibi duruyor. E, Poco'yu zaten hiç beğenmiyorum. E, hiç beğenmiyorum e, Poco'yu. E, yani inşallah e, toparlarlar, inşallah düzelir. E, Ideye Brown, Mossoro e, gibi oyuncular e, Göztepe için biraz daha, bir tık daha iyi oyuncular Göztepe'nin bulması lazım. E, inşallah e, önümüzdeki zaman zarfında neler getirecek e, hep birlikte e, göreceğiz. E, Mihojevic e, dediğim gibi bugün iyiydi. Göztepe'de ben beğendim. E, Ideye Brown'un vuruşunda son hamle yapamadı. Yapsaydı büyük bir sıkıntı yaşayacaktı Fenerbahçe. E, ama e, Göztepe takımının biraz daha kaliteye ihtiyacı var. Yani e, bir kaliteli birkaç, e, bir iki tık yukarıda e, oyunculara ihtiyacı var. Göztepe'nin bu şekilde ligin sonuna kadar devam etmesi mümkün e, gözükmüyor. E, bunu belirtelim. Fenerbahçe'nin de kadrosunda e, ikinci bölgede özellikle sıkıntıları var. Yani Gustavo, e, Sosa, e, Ozan Tufan tamam iyi gözüküyor olabilirler ama Fenerbahçe'nin sanki orada bir daha e, bir e, nasıl söyleyeyim size, daha böyle e, sert, tatlı sert oynayan bir oyuncuya ihtiyacı var. Yani Gustavo ile Gustavo yaşlı, e, ağır kalıyor, dönemiyor geriye. Hep faullü hamleler yapıyor. Yani Fenerbahçe'nin daha sert bir oyuncu bulması lazım o, o, o bölgeyi. Anlatabiliyor muyum? Yani e, o bölgede Fenerbahçe isteneni bekleneni veremiyor. Nazım Sangare'yi bugün beğenmedim. E, Gökhan e, Gönül'ün yerinde oynayan Nazım Sangare e, Fenerbahçe'nin oyuncusu olmadı. O yok e, değil gibi gözüktü. E, umarım ben yanılırım. E, Pelkas fena değil. Yani P A O'k'tan gelen Pelkas fena değil. E, ama e, Pelkas'ı daha e, bugün yanlış yerde de kullandı Erol Bulut. Biraz da orta, öne doğru oynayan bir oyuncu çünkü. E, orta sahanın ortasında oynayan bir oyuncu. E, biraz kanat gibi kullandı Pelkas'ı. Pelkas biraz daha e, etkili olabilirdi göbekte kullansaydı. Pelkas'ı biraz daha e, etkili e, kullanabilirdi Erol Bulut. Açıkçası Fenerbahçe'ye nasıl söyleyeyim size? E, bir Siopis tarzı, Alanyaspor'daki Siopis tarzı bir oyuncu istiyor Fenerbahçe'ye. Yani öyle bir oyuncu bulabilirse e, devre arasında, ara transferde çok daha e, iyi olur diye düşünüyorum. E, Göztepe'nin zaten kadrosunun daha kaliteli olması gerektiğini söyledik. E, mesela bu Murat Paluli olsun, Poko olsun, e, Atınç Nukan olsun, Berkan Emir olsun. Yani e, dört beş tane futbolcu e, Göztepe'de oynayacak kapasitede değiller. Yani bunu açık yürekle belirtelim. Bugün kadro için konuşuyorum. E, inşallah onlar da toparlarlar. Ee, İlhan Palut da tabii bunlara hatalar, hata üstüne hata yapınca, antrenör de acemi olunca tabii e, Göztepe bugün e, sahadan mağlubiyetle ayrıldı. İrfan Can Eğribayat dediğim gibi e, barajlarda hata yapıyor. E, iyi baraj kurduramıyor. Yan toplarda hata yapıyor. E, bugün e, Fenerbahçe'nin iki golünde de İrfan Can Eğribayat'ın hataları olduğunu e, belirtelim. Ve Fenerbahçe e, İzmir deplasmanından zor, e, zar zor üç iki kazanarak hanesine üç puanı yazdırdı ve e, haftayı üç puanla kayıpsız olarak kapattı. Evet, e, bir başka e, mücadelede, bir başka canlı yayında yeniden sizlerle birlikte olmak dileğiyle efendim. Hoşça kalınız.